Bugün 19 Mayıs. Bu bir başka özleyiş. Çünkü karar verme günü bugün. Bugün 19 Mayıs. Eritilen dağların kılıca dönüştüğü, Türk'ün demirle tanıştığı gün. Gök gözlü Kaanların dünyaya seslenişi bugün. En mavi göklerin toprağa indiği, toprağın Türk'le bütünleştiği gün. Yaratıldığı günden beri Türk'ü bağrında taşıyan toprağın, üç kıtada Türk'ü selamlayarak varlığını tanıttığı gün bugün. Tanrı'nın emrinden, Kaan'ın buyruğundan sonra şahlandığı gün. Ey Türk genci, bu yurdu kucaklamanın, bayrağını en yükseğe asmanın, tarihle bir daha hesaplaşma günü bugün. O tarihten sen esinlendikçe bu toprağı daha çok benimse. Göreceksin, o gün başın göğe erecek, yetişen Türk gençleriyle bu vatan yükselecek.